Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Uşak ilinin Karahallı ilçesine bağlı clandras piknik alanındayız. Bu ismi az ileride bulunan clandras Köprüsü'nden almış. Bu köprü 2500 yıl önce yapılmış. Evet, yanlış duymadınız. 2500 yıl önce yapılmış. Halen dimdik ayakta duruyor. Bu ismi oradan almış. Uşak'a yolunuz düşerse buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Yalnız buraya gelirken malzemelerinizi alın. Biz hiçbir şey almadan geldik, pişman olduk. Yazın geliyorsanız karpuzunuzu, kışın geliyorsanız da çayınızı eksik etmeyin buradan. Hemen köprünün yanında şelale bulunmakta. Gerçekten çok muazzam, çok temiz ve çok kalabalık olmayan bir yer. Bakın bayramın ikinci, Kurban Bayramı'nın ikinci günü olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi neredeyse kimse yok. Saat 12. Şimdi şelale yani köprüye doğru devam edeceğiz. Burada keselim. Yine de şöyle etrafı kısaca çekeyim. Araç koyulacak yerler var. Yani giriş bu arada 10 TL. Buraya giriş. Bilginiz olsun. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Kandırıyor beni, biliyorum. Antik su kanalları. Bakın piknik alanı, yürüyüş yolu, restoran, kafe var burada. Yüzme havuzu bile varmış. Ondan sonra şelale var. Kamp alanı var. Mescit, tuvalet, su yerleri.
Baba.
Evet, devam edelim.
Baba, yüzme havuzunu göstersene.
Paramızı size harcadık.
Evet. Etrafta vişne ağaçları da var.
22,5 liram kaldı. Ama düşün, benim kaç liram kaldı? 10 lira. 10 TL'm kaldı benim. 10 TL'm kaldı.
Tamam. Evet, burada da piknik alanları var. Kapalı alan da var. Yağmurlu alan olur, yağmurlu havada olursa. Evet, şelalenin sesini duyuyor musunuz? Bu tarafta galiba. Bu köprü Banaz Çayı üzerindeymiş. Uzunluğu 24 metre, derinliği 17 metre. Of of of, şuraya bakın. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Çok güzel.
Köprüye bak. Oraya nasıl çıkıyorlar köprüye?
Evet. Evet, oradan çıkacağız zaten. Oradan geçeceğiz oraya.
Oraya mı?
Süper. Gerçekten enfes bir yer. Bakar mısınız? 2500 yıllık köprü ve yanında efsane akan bir şelale maşallah. Rabbim ne güzel nimetler vermiş bizlere. Bir de biz farkında değiliz. Şükürsüzüz.
Aferin oğlum.
Buradan köprünün üstüne devam edelim. Üzerinden de çekelim. Hadi. Hadi gelin. Burada her imkanınız var. Tuvalet, WC, mescit. Hiç sıkıntı yok. Mangal yapabiliyorsunuz bu şekilde. Bakın mangal yerleri de var. Buradan da su taşıyor herhalde bir yerlere ama nereye? Burası nedir? Ha, burası da motor bölümü. Maşallah çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Frigyalılar veya Lidyalılar tarafından su kemeri olarak kullanıldığı sanılıyormuş. İnternette Frigyalıların yaptığı söyleniyor. Mostar Köprüsü'ne benzettim. Yükseklik olarak, yapım olarak Mostar Köprüsü'ne benziyor. Maşallah.
Evet arkadaşlar, gezimiz bu kadar. Eğer ki yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın. Gerçekten görmeye değecek bir yer.